Değerli izleyenler, evet, Azerbaycan ordusunun güneye doğru ilerlediğini ve İran sınırında görüntüleri sizlere ekrana getirmiştim. Evet, bu görüntülerde birçok Azerbaycan Türk'ünün evet sınırda Azerbaycan ordusuna büyük sevgi gösterileri gösterdiğini söylemiştim sizlere. Bu göz yaşartan tablo, bu mutluluk tablosu tabii ki birilerinin işine gelmiyor. Hemen yüzleri asılıyor. Onların yüzleri asıldıkça biz daha mutlu oluyoruz. Güneş başka doğuyor Karabağ'a. Evet, İran ödülü aldı. İran ödülü aldı. Ermenistan'a, evet Ermenistan'a yaptığı o sınırsız, iştahlı askeri sevkiyatın ödülünü aldı değerli izleyenlerim. Ödülü nereden aldı? Birleşmiş Milletleri elinde bulunduran Minsk grubu üyelerinden aldı. Yasağı hemen bir gecede ortadan kaldırdılar. İran'a askeri ambargoyu ortadan kaldırdılar. Sizce neden? 1. İran'ın Ermenistan'a yaptığı bu yardımlardan dolayı İran ödüllendirildi. İşgalci ve sivillere zarar veren Ermenistan'ı daha çok silahlandır diye İran'a vize açtılar. Yani onayı verdiler. Batı'nın bu konudaki çözümsüzlüğü ne kadar ortada değil mi? Ne kadar taraflar değil mi? İşte bu taraf olanların Azerbaycan'la Karabağ arasındaki 30 senedir bu sorunun çözülmesinde ne kadar engel çıkardıkları artık açığa çıkmadı mı? Vatikan dünyasının, özellikle Papa'nın desteğini almak isteyen Ermenilerin cephede gösterdikleri bu görüntüler artık Vatikan'ın da devreye girerek Hankendi'yi kurtarmak için yapılan bir ayin seremonisi. Askerleri birer papazın duasıyla cepheye yolladıkları görüntüleri şov gibi sunan ama askerlerin yüzündeki ifadeye baktığınızda bırakın cepheyi, silah sesini duyduklarında topuklayacak olan bunların reklam aracı olarak kullanması işte sizlerin takdirine sunuyoruz. Şunu ifade etmek isterim ki Azerbaycan ordusunun yeni gelen görüntüleri hem Tahran'ı hem Erivan'ı hem de Moskova'yı çılgına çeviriyor. İşte Fuzuli cenahında elde ettiğimiz bölgelerden birkaç kare. Kahraman askerlerin o bölgelerdeki evet bölgeleri ve Fuzuli çevresindeki yıkılan, harabeye çevrilen bölgeleri sizler için derliyor.
27 yıldır, 30 yıldır bir çivi dahi çakmamış, oluşan binaları da yağmalayıp bozmuşlar. Böyle bir kültürle büyümüşler. Yapacak bir şey var mı? Ermenistan'ın işgalci tavrı ve her gittiği yere kan ve gözyaşı götüren o talancı tavrını işte burada Fuzuli'de görmekteyiz. Artık Fuzuli dost, Fuzuli bizim, Fuzuli'ye kavuştuk. Fuzuli'de güneş apayrı açıyor. Evet, sizleri bir görüntüyle şimdi karşı karşıya bırakacağım. İran'ın Azerbaycan tarafında güneşin çok güçlü vurduğu bir ninemiz Azerbaycan'a doğru haykırıyor. Evet, öyle bir haykırıyor ki sınırlar artık bu bağı kesemiyor. Azerbaycan'daki kardeşlerinin özlemiyle yanan bir ninenin Karabağ'da, Gence'de ve birçok yerde sivillere zarar veren Ermenistan olan haykırışı işte Azerbaycan'ın kükremesinin ana sebeplerini oluşturuyor. İran işte bu birlikten korkuyor. Ve sizlere güzel bir haberi vermek istiyorum. İran'dan, evet İran'dan Karabağ'a gitmekte olan bu konvoylara artık Azerbaycan ordusu İran'dan geçişlere izin vermiyor ve dün bir konvoy etkisiz hale getirildi. İşte güzel haber diye buna derim ben değerli izleyenlerim. Sizlerden isteğim şu, lütfen bu yayını da arkadaşlarınıza paylaşın. Çünkü yepyeni ve en son dakika bilgileriyle Ermenistan'ın stratejisini, evet İran sınırına yakın elde ettiğimiz bazı bölgeleri güvenlik gerekçesiyle isimlerini kısa bir zaman sonra açıklayacağız. Bölge bölge açıklayacağız. Evet, bu bölgeleri alınınca Lavrov yüzü ekşiyor. Kendisi zaten bir Ararat mahallesinde büyüyen Gürcistan'da bir Ermeni ve kendisi Ermenistan Dışişleri Bakanı'yla gece gündüz Moskova'da plan üstüne plan yaptı. Sanki Lavrov Dışişleri Bakanı, Ermeni Bakan da onun özel kalem müdürüydü. Nereye gitse yanında getirdi. İşte bunun sonucu Lavrov, Azerbaycan ve Ermenistan taraflarıyla güya görüşmüş. Bence burada yine tehditler ve Rusya'nın Azerbaycan'a haksız baskıları vardı ama Azerbaycan burada cephede Ermenistan'ın hala gene uymayacağını bildiği için, ateşkese uymayacağını bildikleri için insani ateşkes yapıldı. Evet, 1000'e yakın Ermeni askerinin Gence'ye yapılan saldırıdan sonra etkisiz hale getirilmesi gerçekten cephedeki durumu iyice Azerbaycan'ın ordunun lehine çevirdi. Evet, Azerbaycan'ın özel kuvvetler mensubu kameralara biz şenlenmiş gibiyiz, biz düğüne gider gibiyiz, biz bu mücadelede şenleniriz, mutlu oluruz, topraklarımızı her dakika, her saat Bir kendimize katmaya devam ediyoruz. Müthiş bir an. Başkomutanım emir verdi, Karabağ alacağız diyor. Moraller üst seviyede. Özellikle bu harekatlar neticesinde evet Lavrov'un da bu önerisi Azerbaycan ve Ermeni taraflarındaki insani ateşkes, işte etkisiz hale getirilen Ermenilerin teslimi, bunun yanında esir değişimi gibi hususlar bir savaş kuralı olarak uygulanacak ama Azerbaycan Dışişleri Bakanlığı açıklama yaptı. Bu bir askeri ateş, tam ateşkes değil, esir değişimi gibi konular, bazı konularda bir ateşkes yoksa biz Karabağ'ı almaya devam edeceğiz dedi. Ateşkesin sözünü duyan Macron'un ağzı kulaklarına vardı. Memnunmuş, memnunmuş, memnunmuş. Hadi oradan Macron, gölge yapma burada. Evet, Fuzuli'de bir dram çıktı. 27 yıl önce kayıp ilanıyla evet bulunamayan ve Fuzuli'de kalan bu Azerbaycan vatandaşı zincirlere bağlı olarak bir evin altında bulundu. Bu da kendisinin 27 yıl boyunca köle gibi çalıştırıldığı ve baskıyla yaşatıldığı gösteriyor. Ve kendisi 27 yıl, evet 27 yıl sonra evin altında zincire bağlı olarak evet bulunuyor. Muhtemelen köle olarak çalıştırıldığı değerlendiriliyor. Ermeniler ne kadar mezalim, ne kadar zalim oldukları, bu kişinin yakınlarını görmek için Azerbaycan'a gitmesine bile müsaade etmedikleri ne kadar ortaya çıkıyor. İşte İran Ermenistan'a yolladığı bu konvoylar sayesinde Birleşmiş Milletler'den bir anda ödül gibi silah ambargosunun kaldırıldığını şımara şımara kendisi açıklıyor. Bırakın Birleşmiş Milletler'den bir açıklama gelmeden kendisi açıklıyor. Ya böyle bir şey olabilir mi? Sivillere zarar veren, orada Azerbaycan Türk kardeşlerimizin orada zarar görmesine sebep olan ve kendisi savaş kışkırtıcılığı yapıp Kafkasya'da bunun sıcak çatışmanın özellikle fitilini ateşleyen taraf olmasına rağmen böyle bir Ermenistan'a silah sevkiyatını da yapan İran'a ödül gibi iyi yaptın biz de sana jestimizi yaparız gibi silah ambargosunu kaldırıyorlar. Yani İran'a açıkça sen git ambargoyu da kaldırdık yardım edebil diyorlar. Ama sizlerin tüylerinizi diken diken bir açıklama yapacağım. Özellikle Gence'yi ve birçok yeri vuran bu balistik füzelerin ateşlenmesi sırasında Farsça kelimeler kullanan kişilerin konuştuğu duyuluyor. Yakın zamanda bunlara sizi açıklayacağım, videoları sunacağım. Evet, işin acı tarafı şu. İranlı bu füzeleri yollayan evet uzmanlar orada Ermenistan'da Rus uzmanlarla birlikte bu füzelerin atılmasında belli bölgelerde kendileri de görevde oluyorlar. Bu gerçekten İran için hayatı boyunca, ömrü boyunca o devletin silemeyeceği kara bir lekedir.
Kara bir leke olarak da kalacaktır. O videolarda çok yakında gelecek. Farsça konuşuyorlar. O füzeler atılırken Farsça kelimeler konuşuluyor. Bu çok önemli. Bu gerçekten çok önemli. Evet, Türkiye ve Azerbaycan iki kenetli. Azerbaycanlı kardeşlerim, ney dünyada yalnız bırakıldık olur mu? Türkiye'niz var. Silahın en iyisini biz de veriyoruz. Sizin yanınızda 80 milyon olarak varız. Gerekirse savaşmaya varız. Böyle bir dost dünyada nerede bulunabilir? Siz yalnız değilsiniz. Yanınızda Türkiye var. Bunu bir kere düşünün değerli izleyenlerim. Evet değerli kardeşlerim. Süreç çok hızlı. Bir de Sayın Aliyev'in İran'la ilgili açıklamalarını yorumlamak istiyorum. Bakın, bölge çok kaygan ve Başkomutan Sayın Aliyev özellikle şu açıklamaları yaptı. Dedi ki İran işte hava sahasını kapattı, Gürcistan kapattı, teşekkür ediyoruz onlara. Bakın, devlet yönetiyor. Mahallede bir sokak veya iki sokak öyle bir küçük bir yer yönetmiyor. Bir devlet yönetiyor ve bu devlet savaşıyor. Bu devlet savaşırken diğer sınırlarını güvende tutman gerekir. Veya sana hasmane tutumda olan bir devlet varsa da diğer savaştığın bir durum bitmeden orayla durumu idare etmen gerekir. Yani İran'ın ne yaptığını hepimizden iyice Sayın Aliyev biliyor. Ama İran'ın açıkça tahrikkar bir tutumla artık yüzsüzlük yaparak açıktan taşkınlık yapmasını engellemek adına İran'ı biraz daha utanma pazarı işi baskılayarak yapması adına Ermenistan'a yardım ediyor ama saklı gizli yapıyor. Eğer şurada Aliyev'in resmen İran'ı hedef alan bir açıklaması olursa İran burada daha tahrikar, daha zararlı faaliyetlere girebilir. Burada Aliyev'in savaş bittikten sonra, Karabağ alındıktan sonraki İran'la olan ilişkilerinin seyrinden tepkisini daha iyi anlayacağız. Ama işin özel tarafı İran sınırına yaklaşan kuvvetlerimizin orada İran'ın, evet SİHA'larımızın İran'ın konvoylarını etkisiz hale getirmesi bambaşka bir güzellik oldu. Evet, İran bu durumdan rahatsızdır. Artık yardım yollasın da görelim. Yardımlar gitmeyince Paşinyan pişmaniye gibi oluyor. Evet, yaşlanıyor. Paşinyan 5 yaş büyüdü gibi geliyor bana. Evet değerli izleyenler, güzel gelişmeler var ve yayınımı özellikle şehitlerimizin uğurlanma görüntüleri var. Çok acılı görüntüleri sunmuyorum. Ermenistan'ın sevinmesini istemiyoruz ama şu kalabalık birliğin ve beraberliğin kalabalığı, şu kalabalık Turan'ın kalabalığı, şu kalabalık şehitlerimizin o güçlü sesinin Karabağ almanın müjdesinin kalabalığı.
Unutmayın. Aldığımız Fuzuli'ye, Cebrail'e ve birçok yere, Hankendi dahil, Şuşa'ya dahil birçok yere inşallah bu şehitlerimizin isimlerini caddelere ve birçok önemli yerlere vereceğiz. Evet, beni izlediğiniz için teşekkürler. Lütfen yayınımı arkadaşlarınızla paylaşın. Ve onlar da başkalarıyla paylaşacaklardır. Bu güzel haberleri, bu son dakika haberlerini, bu Turan'ın sesini dinlediğiniz için Serbest Kürsü'den hepinize selamlar. Görüşmek üzere.